Burada değil, tamam. Bence değil burada, ses geldi. E burada da değil. Nereye girdi bu? Dur buraya bakalım. Burada, burada da yok. Buraya giremez zaten. Burası çok küçük. Boyu yetişmez. Nereye gitti iki dakikada ya? Ay nanuşum sen hala uyuyor musun? Bak kardeşin kaybolmuş, sen hala uyuyorsun. Bence bir babama soralım. Ben bunu bulamayacağım gibi. Baba bir şey diyeceğim.
Efendim?
Sen bu kedinin kardeşini gördün mü?
En son sen aldın gittin odaya kızım.
Yok vallahi yok bende. Odamda baktım hiçbir yerde yoktu.
E sen götürmedin mi kedileri?
E götürdüm de bak diyorum ki odamda yoktu, aradım.
Kapın açık mıydı?
Kapım açıktı evet, bak burada durmuyor.
Kaçmıştır, gel bakalım.
Tamam gel bakalım, ben bulamadım odamda.
Baktın mı bilgisayarın altına falan?
Her yere baktım baba, gardıroplara.
O niye bağırıyor öyle?
Ya bilmiyorum, sanırım uykusu var, koymam lazım da.
Sanki bir şeyden korkmuş gibi.
Kardeşini bulamadım. Neyden korkacak ki baba bilmiyorum.
Ne bileyim ben. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam koyalım şöyle.
Her yere baktın mı iyice?
Her yere baktım bak, bunun altına baktım, onlara baktım, şunlara falan baktım. Her yere baktım. Da dur şunun altına bak bir kere daha.
Oraya baktın mı?
Buraya da baktım.
Belki bilgisayarların altındadır.
Baktım. Ay biraz şimdi. Bilgisayarların alt.
Melike.
Efendim baba.
Melike bilgisayar. Kızım.
Ama ben geldiğimde bu orada yoktu. E, yeni geldi o zaman.
Kedi nerede?
Dur kediyi alayım.
Kediyi al kızım. Orada oturan kim Melike?
Bilmiyorum ki. Yoksa.
Bir dakika, dikkat et.
Tamam ben gidiyorum.
Dikkat et. Yok.
Bu kedi de bak.
Kediyi yatağa koy. Kedi yatağın üzerine koy.
Tamam. Dur bekle bekle.
Kedi de oraya gidiyor bak. Dikkatini çekti onun bak.
Dur gitme gitme oraya gitme.
Görüyor musun?
Daha bilmiyoruz. Otur şurada. Tamam.
Dur dikkat et. Melike bu o bebek.
E nasıl geldi? Bize sonundan kurtulmamış mıydı?
Sen geldiğinde bu odada mıydı?
Yo hiç yoktu. Ben her tarafa böyle baktım. Hiç bunu göremedim. Ben dokunmam.
Melike.
Evet.
Bu niye yukarıya doğru bakıyor?
Ne?
Bu niye yukarıya doğru bakıyor?
Nasıl ya?
Baksana. Yukarıya doğru bakıyor.
Bilmiyorum ki.
Baksana yüzüne.
Peki bu bebek, bu bebek canlı değilse buraya nasıl gelebiliyor?
Kedi nerede?
Kedi nerede? Ha burada.
Diğer kedi nerede?
Tamam. Ay tamam. Bir diğerini kaybettim. Öbürsünü de kaybettim. Kedi nerede? Diğer kediyi bulamıyorum. O nerede?
Baksana bu çok huysuz bugün. Onu yatağına koy.
Dur dur sakin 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 tamam dur burada.
Çok huysuzlanıyor. Niye bu kadar huysuzlanıyor?
Ya bilmiyorum ya, normalde hiç böyle değildi. Buraya odada ilk aradığımda bu buradaydı, yatıyordu usulca.
Baksana o tarafa doğru gidiyor hep. Bir şey var orada.
Sen dursana bir orada.
Aşağıda olabilir mi?
Aşağıda.
Sen bunun altına baktın mı?
Ben hepsine baktım. Bak diyorum ki odamdaki her şeyin altına üstüne baktım. Bakalım.
Niye o tarafa doğru bakıyor ya?
Hey baba elleme elleme.
Hayır, niye o tarafa bakıyor?
Bilmiyorum ki.
Bak onun içine bak, belki sepetin içindedir.
Aa dur. Aa bakıyorum. Burada da bir şey yok. Benim sadece orada çoraplarım falan var.
Al kediyi. Al kediyi. Al kediyi, çıkalım bu odadan.
Hadi gel.
Al evi arayalım.
Hayır.
Evi arayalım.
Kedim nerede?
Tam evin içini arayalım. Evin içinde olabilir.
Ha, tamam o zaman gel. Baba durma orada çok.
Gel.
Nereden geldiğini bilmiyoruz daha. Gel gel kapa kapıyı.
Hadi bakalım. Yürü.
Bunu evine koyalım mı? Elimde tutmasın çünkü cırmalıyor.
Evine koyalım. Evin içine koyalım, evet.
Ay, ay dinozormuş tam. Şöyle.
Işıklar yanıyor ama bak, dikkat ediyor musun?
Ha, evet ışıklar yanıyor.
Hani e, bebeğin olduğu yerde ışıklar yanmıyor bak, ona dikkat et.
Ha o zaman burada değil.
Yuvanın içine baktın mı? Yuvanın içine bak bakayım.
Hayır sadece o burada, diğeri de yok. Gel bir ara baba evi ya, biraz hızlı arayalım.
Arıyorum kızım.
Kedi yok evde.
Ben her tarafı arıyorum.
Bak buraya girerlerdi, burada da yok. Buraya giremez zaten. Bakın dur başka. Burada. Burada o.
E, odaya gidelim, salona doğru gidelim.
Dur tamam gel. Kedi çıktı, bir şey olmaz ama bence çıkmaz bu odadan.
Yok çıkmıyor.
Tamam.
Tamam. Kapıyı çekiyorum ben.
Kapıyı kapat. Tamam çek kapıyı, gitmesin dışarıya.
Bu kapıyı çekiyorum.
Hadi gel buraya bakalım. Burada da ışıklar yanıyor. O zaman burada da hiçbir sorun yok. Bebek o zaman o odada, yani mantıken burada değildir.
Evet bak bakayım.
Yani burayı güzelce arayabiliriz. Tamam gel şimdi. Koltukların arkasında oluyorlar. Koltukların arkasında.
Var mı orada?
Yok burada da yoklar. Şey başka ım, öbür koltuğun arkasına bakalım. Burada da çok oluyorlar. Başka aklına bir yer geliyor mu?
Bir yer gelmiyor.
Herhangi böyle girecek. Aa koltukların altı. Koltukların altı. Yok burada da yok. Yok burada da yok. Hiçbir yerde yok. Şunlara da bakalım gel. Şöyle yok mu?
Nerf silahlarından bir tane alsak mı?
Neden?
Bilmem. Ama Nerf silahları da etki etmez ki.
Bence bir alalım. Gel.
Banyoya bakalım.
Aa tamam banyo.
Banyo, aa banyonun kapısı açıktı bak, ben kapattım. Belki banyoya girmiştir.
Her şeyi hemen buraya koyalım. Belki lazım olur. Ya da alalım bunu ya, ben korkuyorum.
İyi tamam hadi. Sen bilirsin, istersen al istersen bırak.
Tamam şöyle alalım. Bekle tamam ben yerine getireyim o zaman. Uf. Işıkların yanıp yanmadığına bakacağız, tamam mı? Alta bak.
Ben göremiyorum buradan.
Ben de göremiyorum. İçeriye bakmamız lazım.
Aç ışığı bakalım.
Oh.
Yok değil mi?
Tamam ya, ışık yanıyor.
Bir bak bakayım içeri var mı?
Polise benzedim.
<laughs>
Yok tamam yani minicik oda yani mantıken.
Onun içine düşmez değil mi? Öyle bir şey olmaz. Bak bakayım.
Yok ya, içerisine düşecek, düşmez yani, kapı kapalı.
Mutfakta olabilir mi?
Ama mutfakta falan hiçbir şey yok. Ama her seferinde de benim odama giriyor. Hep benim odamda bulunmak zorunda. Çok seviyor odamı sanırım. Tamam şimdi nerede olabilir bakalım.
Onun içinde var mı?
Perdelerin arkasında oluyorlardı.
Onun arkasına bak. Yo, dolabın içine bak bakayım.
Dolabın içerisinde. Yok burada pirinç bulgur falan var. Burada da olamaz.
Gel.
Başka burada, burada da yok. Hiçbir yerde yok. Biliyorum çok yorulduk ama bir de bir daha tekrardan böyle bir baksak mı odama?
Nereye bakacaksın kızım? Evin her tarafını aradık.
Ya biliyorum.
Ne oldu kız? Aman.
Bilmiyorum ki.
Işık söndü, gördün mü bak. Bu ışık söndüğü zaman biliyorsun değil mi ne olduğunu? Baksana.
Tavandaki dönmeye başladı. Baba çıksak mı buradan?
Çıkalım hadi çıkalım.
Tamam.
Nereye?
Benim odamı tekrardan bakacağız, tamam mı? Ben o kediyi çok seviyorum baba. Ben o kediyi direkt bir bebek için bırakamam. O yüzden tamam, şimdi nöf silahımı hazırladım.
Ben o bebekten zaten öyle nefret ettim ki.
Artık ne kadar yarar bilmiyorum ama arkamıza bakmadan kaçacağız. Cesaretli olacağız, tamam mı?
Kaçmak yok. Kaçmak yok. Tamam.
Tamam mı? Işıklar yanıyor. Işıklar yanıyor.
Melike sandalyeye bak.
Bebek yok. Tamam ben yaptım, sakin, tamam.
Melike.
Bebek yok. Bebek nereye gitti? Burada mı?
Kızım o silah bir işe yaramaz.
Ya biliyorum ama yine de elimde tedbir amaçlı tutuyorum. Ya bilmiyorum.
Ay o ne oldu öyle?
Uh, ses geldi. Aa, gardıroptan geldi bak.
Nereden geldi?
Biliyor musun ben gardıroba hiç bakmadım.
Nasıl?
Belki gardırop, gardıroptadır yani, konuşamıyorum bile. Kapakları kapalı olduğu için hani belki oraya giremez diye düşündüm.
Vallahi ben şöyle duracağım. Gardırobı açacaksan dikkat et.
Tamam.
Bak bebek de ortalıkta kayıp değil. Ama da, gardırop kapalı demedin mi sen?
Ama sen bana hiç yardım... E, gardırop kapalı mı?
Kedi nasıl girsin içine?
E, belki girebilir. Yoksa <laughs> giremez değil mi?
Melike kapağı açarken dikkat et kızım. Onu bırak bence.
Sen bana hiç yardımcı olmuyorsun ama şu an. Bir şey yaparsa sıkacağım, tamam mı?
Tamam.
Sonra kaçacağız. Burada değil, tamam. Bence değil burada, ses geldi sanki.
Ay çek kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç.
Kaç kaç kaç. Ne yapacağız?
Bak Melike.
Uf, yine oluyor.
Kızım şu silahı da bırak, bu bir şey yaramaz.
Tamam ben...
Çocuk oyuncağı değil bu iş.
Ya belki bir iş... Bir... Ne bileyim bir işe yarar diye aldım.
Gel şu odaya gidelim. Şunu.
Tamam şimdi.
Nefes nefese kaldım burada.
Hazır mısın?
Hazırım.
Cesaretli olacağız kedilerimiz için.
Tamam.
Onları çok seviyorum çünkü.
Orada mı?
Orada gitmemiş hala. Tamam gel. Gel gel.
Hey. Nasıl duruyor baksana.
Yani kafası buraya dönmüş gibi bıraktığımızda yani kafa üstü düşmüştü. Tamam şimdi sessizce kedilerimi arıyorum. Tamam mı? Bak bakayım. Yani canlı değil değil mi?
Yo, ben bunun hiç hareket ettiğini görmedim.
Ben de hiç hareket etmiyorum.
Ama nerede bir sorun, nerede bir huzursuzluk, elektrikler gitmesi, ışıklar gitmesi, nerede ne bulsak hep onda var.
Hep bu. Hep bu.
Başka hiçbir yerde bulamam.
Bu sandalyenin nasıl oraya çıktı ya?
Ben de anladım. Onu bırak, dolabın içine gelmesini ben an. Gel kızım, gel, çık çık çık.
Baba, baba geç geç çık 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 çık.
Çık. Çık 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 çık. Çık kızım. Çık.
Çık kapa kapıyı kapa kapıyı. Gel şimdi.
Gel öteki kedinin yanına gidelim. Ben öteki kedi, öteki kediden de korkuyorum artık.
Tamam o zaman gel gidelim.
Kediler burada.
Nasıl yani? Oy ben sizi ne kadardır arıyorum. O çok özledim sizi. E peki bir saniye nasıl oluyor şimdi bu? Ben kedi
Işıklar, onun odasındaki ışık söndü. Kedi buraya geldi bak.
ben kediyi kaybettim. Ondan sonra sana geldim.
Hı hı.
Sonra biz tüm evi aradık ve buraya da baktık biliyorsun.
Evet.
Ama nasıl bir anda girebilir ki buraya? Ben dokunmam. Ben dokunmam ona.
He?
Ona dokunmam ben.
Bu bebeği alıp dışarı atalım Melike.
Tamam dışarıya atalım.
Bu evin dışına bir yere atalım onu.
Uzak bir yere götürelim ya da.
Nereye gidelim?
Ne bileyim bağlayalım. Bir yere bırakalım.
İyi hadi gel. Tam bu kapıyı kapatalım. Gidip onu atalım.
Aa kedilerime bir şey olmasın. Kapıyı kapatalım.
Olmaz, kapıyı kapatalım, tamam.
Tamam mı? Hadi gel.
Hadi.
Sen de burada durma. Korkutuyorsun beni. Şimdi kim alacak onu ben?
Ben dış kapıyı açacağım, sen hemen git al, tamam mı?
Tamam hemen alacağım.
Ben çelik kapıyı açacağım, sen de hemen al dışarı atalım onu.
Tamam hadi aç şimdi.
Sen al onu. Açıyorum ben kapıyı.
Dur. Yok burada.
Ne oldu?
Burada yok.
Ya ben artık ha, gerçekten bundan çok korkmaya başladım. Çok ürkmeye başladım ben bu işten ya.
Burada da yok. Ne yapacağız şimdi ki? Bebek yok orada. Tamam yok orada. Bavulmuş. Bebek yok ortada. Nasıl bulacağız biz onu? Nasıl edeceğiz? Nasıl bir yere götüreceğiz?
Bilmiyorum ama bir dahaki sefere bulursak, tamam mı?
Tamam.
Onu alalım, onu çöp torbasına koyup gidip atalım, bu evden uzaklaştıralım.
Korkmadan alalım onu. Tamam.
Hadi kapat. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hiç kalmadı.